Efendim nasıl buldunuz? Beğendiniz mi örnek dairemizi?
Gökhan Bey ev güzel. Tam böyle istediğimiz gibi. Fiyatı da uygun olursa neden olmasın? Sen ne dersin hanım?
Ben de beğendim. Fiyatı nedir acaba?
Fiyatı sekiz yüz bin lira yenge. Hem güney cephe. Bu fiyata bence kaçırmayın derim.
Şöyle yapalım o zaman. Bizim aradığımız evdi bu. Vaktiniz de varsa hemen notere geçebiliriz.
Siz de müsaitseniz gidelim.
Tamam gidelim.
Bildirim geldi, deprem olmuş.
Deprem mi?
Çok üzücü bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Merkez üssü Kahramanmaraş olup on bir ili etkileyen bir deprem meydana geldi. Tüm vatandaşlarımızı yardıma bekliyoruz.
Tüh ya. Çok kötü oldu bu. Şöyle yapalım Gökhan Bey. <clears throat> Biraz hızlı olalım da depremzedeler için biz de belki elimizden gelen bir şey yaparız.
Abi biraz önce ben size yanlış fiyat vermişim. Evin fiyatı sekiz yüz bin lira değil.
Nasıl yani? Biraz önce sekiz bin lira dememiş miydiniz?
Doğru öyle dediniz.
Evin fiyatı şu anda üç milyon. Alabiliyorsanız alın. Eğer alamıyorsanız benim acilen gidip battaniye ve çadır stoğu yapmam lazım.
Ulan deli misin sen ya? Ne battaniyesi ne çadırı? Sen emlakçı değil misin?
Abi ticaret bu. Kusura bakmayın. Benim uygun fiyattan malı alıp acilen stoklamam lazım. Alabiliyorsanız alın. Alamıyorsanız ben acilen gidiyorum.
Yok ya üç milyon alamayız ya. Fırsatçı bunlar hanım ya. Yürü gidelim ya. Şöyle yapalım, seni eve bırakayım. Oradan ben bir yangın tüpü alacağım. Oradan da markete gider gelirim. Yürü. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Aleykümselam kardeşim, buyurun, hoş geldiniz.
Ha, bir tane tüp alacağım ya.
Tabii hay hay. Elimizde bu tip e, yangın tüpleri var. İşiniz görür mü beyefendi?
Uygun abi, fiyatı nedir?
beş yüz lira.
Alayım abi bunu ya.
Tamam. Hay hay.
Tekrar üzücü bir olayla karşınızdayız. Ülkenin batısında çok büyük bir orman yangını meydana geldi. Güvenlik güçleri ve vatandaşların yardımıyla söndürülmeye çalışılıyor. Gelişmelerden sizleri tekrar haberdar edeceğiz.
Abi bu yangınlar da kötü oluyor ya. Bir sürü var ya ormanda canlılar yaşıyor. Yazık ya.
Ya maalesef öyle kardeşim. Kart mı nakit mi kardeşim? iki bin beş yüz T L.
iki bin beş yüz mü? beş yüz T L dedin abi.
Ya kardeşim o yangından önceydi.
Abi böyle bir şey olur mu ya? Var ya hepiniz fırsatçısınız ya. Vallahi sizden utanıyorum ya.
Ya bekleme yapma kardeşim ya. İşimiz var gücümüz var ya. Şuna bak ya.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Aleykümselam kardeş, hoş geldin.
Abi biraz alışveriş yapacağım. Fiyatı da yazıyor. üç yüz liraymış şu.
Bakayım. beş yüz lira oldu.
Etikette üç yüz yazıyor abi.
Ramazan yaklaşıyor ya, fiyatlar sürekli güncelleniyor kardeş.
Abi Ramazan on gün var ya.
Vallahi sen bu hızla devam edersen Ramazan'da aç kalacaksın. Biraz hızlı ol.
Abi yirmi iki buçuk makarna.
kırk beş oldu bu da.
Abi bu ne ya, ben buraya gelene kadar. O değil de insanları var ya Hüseyin Bolt'a çevirdiniz ya. Yazık vallahi ya.
Evet efendim, halimiz ortada. Gündemi kapatırken şu sözleri söylemeden edemeyeceğim. Fırsatçı olma, yardımcı ol.